Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Hepinize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Öncelikle geçirmiş olduğum Covid sürecinde beni arayan, soran, mesaj atan, yakın ilgi gösteren ve dualarını esirgemeyen bütün vatandaşlarımıza ve siz değerli milletvekillerimize, değerli dostlarımıza bir kez daha teşekkür ediyor. Bu vesileyle bütün vatandaşlarımızın e, bilim kurulunun üyelerine uymalarını e, bir kez daha buradan hatırlatıyor. Tabii vatandaşlarımızın daha sağlıklı, daha huzurlu bir şekilde, daha güvenli bir şekilde uymaları için de sosyal devlet olmanın gereklerini yerine getirmeleri için de hükümete bir kez daha göreve davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, uzun yıllardır <clears throat> Türkiye'nin K Y K borçları diye bir gündemi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki nedir bu K Y K? Hepimiz çok iyi biliyoruz. Çoğumuz da öğrenim kredisi de almışız. Ama buradan bir kez daha bilmeyenlere buradan ifade etmek istiyorum. Ee, dar gelirli ailelerin, ailelerin çocuklarının e, ve özellikle yani yoksulluk <clears throat> sınırının altında yaşayan ailelerinin çocuklarının kullandığı bir kredi. Peki bunları neden kullanıyor bu arkadaşlarımız? Çünkü devlet öğrenim bursu vermiyor. Yani başını sokacak babadan kalma bir evi olan asgari ücretten üç kuruş fazla maaş alıyor diye üç çocuklu bir aileyi varlıklı gösteriyor. E bu yüzden, bu yüzden hükümet burs veremiyor. Dolayısıyla öğrenim kredisini mecburen alıyor. Peki, <clears throat> çünkü başka çare bırakmıyor. Peki şimdi bu öğrencimiz üniversiteyi bitiriyor. Üniversiteyi bitirdikten sonra K P S S diyorsunuz. K P S S'de başarılı oluyor. Bu sefer kadro yok diyorsunuz. E, vatandaşımız, öğrencimiz atan, atanamıyor, işsiz kalıyor. Zaten geliri yok. Dar, dar gelirli bir ailenin çocuğu. E, dolayısıyla <clears throat> karşısına çıkıyor. Devlet diyor ki eğer ödemezsen diyor sana evine icra gönderirim diyor. Arkadaşlar, şimdi bu vatandaşımız, bu öğrencilerimiz nasıl ödeyecek? Bir fikri olan var mı? Yani bu öğrenci ödemesi için hırsızlık mı yapsın? Az önce değerli milletvekili arkadaşımızın dediği gibi intihar mı etsin? Dolandırıcılık mı yapsın? Yani buna bir alternatif sunmamız lazım devlet olarak. Devleti yönetenler bunu düşünmeli değerli arkadaşlar. Şimdi biz buradan gerçekten defalarca de <clears throat> bunu dile getirdik. Vatandaşlarımızın bu borçlarını devlet ödemelidir. Teşekkür ediyorum İYİ Parti grubuna bu öneriyi getirdikleri için. Az önce de Sayın Değerli Milletvekilimiz de gerekçesiyle beraber detaylı da burada ifade etti. <clears throat> Tabii
Buyurunuz Sayın.
Dijital imkanları kullanan devlet biraz da sosyal devlet olduğunu hatırlasın ve özellikle mağdur olan, ödeyemeyen, kredisini ödeyemeyen bütün öğrencilerimizin bu öğrenim kredilerini mutlaka ödesin. Bakın şöyle bir aile düşünün. Çocuğunu zar zor okutuyor, geleceğe dair hayaller kuruyor, çocuk okulu bitiriyor ve ondan sonra iş bulamıyor, hayaller suya iniyor. İş bulamadıktan sonra tabii ki ev yuva da kuramıyor. Psikolojik olarak sıkıntıya düşüyor ve evine bir kağıt geliyor devletten. Ne? K Y K, öğrenim icrası. Arkadaşlar el insaf, el vicdan, bir empati kuralım. Yani bu çocuklar nasıl ödeyecek? Allah aşkına. Az önce de Sayın Milletvekilimiz de bunu söyledi. Ya İstanbul projesine, Kanal İstanbul projesine milyarlarca dolar, milyonlarca dolar ödeme ayrılıyor. Ama burada üç milyon, yani üç yüz bin toplam üç yüz bin vatandaşımızın üç yüz bin
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı her zaman faize karşı olduğunu ifade ediyor. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. Madem karşısınız, bırakın sadece faizi silmeyi. Zaten imkanı olmayan bu öğrencilerimizin bütün borçlarını devlet olarak, sosyal devlet olmanın gereği olarak gelin birlikte silelim. Kim bu öneriyi getirirse getirsin. Bir kez daha biz destek olacağımızı burada bir kez daha ifade ediyoruz. İYİ Parti'nin bu önerisini destekliyoruz. Zaten yirmi, yirmi birinci yüzyılda eğitim aldı diye cezalandırılan bir nesil olmamalı arkadaşlar. Türkiye'ye yakışan tablo bu değil arkadaşlar. Gerçekten kimsesiz, kimsesizlerin kimsesi dediğimiz cumhuriyetimize de yakışmamaktadır. Gelin bu durumdan ülkemizi kurtaralım. Sosyal devlet ilkemizi işletelim ve iş, vere, iş veremediğimiz bütün çocuklarımızın bu öğrenim kredilerini birlikte silelim. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Şimdi değerli Hatip gündemi geriden takip ettiğimizi ifade ettiler. Bakın buradaki gerekçe farklı, kendilerinin bahsettiği gerekçe farklı. Biz sosyal devlet olmanın gereği olarak bütün borçların silinmesi gerektiğini, grup önerisinin bu yönde olduğunu ifade ediyoruz. Sayın Hatip, Sayın Vekilimiz orada diyor ki on sekiz ay yapılandırma yapılıyor. Peki bu öğrencimiz altı ay sonra, şu anda zaten pandemi süreci var, işsizlik var, ekonomi batmış. on sekiz ay sonra bile bu işsiz olan vatandaşımız nasıl ödeyecek?
Grup önerisi, grup önerisi farklı. Yani biz A diyoruz, siz B diyorsunuz Sayın Vekilim. Biz gündemi sıcağı sıcağına takip ediyoruz ve bugün doğru bir doğru bir öneri geldi. Dolayısıyla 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 bu öğrenim kredilerinin silinmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Kendi sizler yapılandırmadan bahsediyorsunuz.